Arkadaşlar dermal piercing işlemi. Yaptığımız her işlemde ürünlerimiz tek kullanımlık olup müşterilerin gözü önünde paketinden açılıyor. Gittiğiniz yerde buna dikkat edin. Gel böyle al. 4 yapraklı yoncamızı buraya yaptık. Şimdi ortasına da dermal piercingimizi yerleştireceğiz. Tamam, bunu hissedeceğim. Çok zevkli bir işlem ama öyle aman aman bir acısı yok. Acıyor mu?
Hayır.
Yalan atıyorsun şu an, acıyor. Bazı müşteriler böyle yalan atabiliyor. Tamam. Böyle takılıyor, çevriliyor. Peçeteye. Evet, gördüğünüz gibi şu. Bu. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür.